Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kâle Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidni ilmen fehmen ve elhiqni bis salihin. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fehhemtena inneke fehhemtena inneke entel cevvabul kerim. Vel asr innel insane lefî husr illellezîne âmenû ve amilussâlihâti ve tevâsav bil hakkı ve tevâsav bis sabr. Sadakallahul azim. Andolsun zamana ki insan gerçekten ziyan içindedir. Ancak iman edip de salih ameller işleyenler, birbirlerine hakkı tavsiye edenler, birbirlerine sabır tavsiye edenler başka. Onlar ziyanda değillerdir. Evet değerli cemaatimiz, mübarek bir Berat kandiline daha ulaştık. Elhamdülillah. Bize bugünlere ulaştıran Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Onun peygamberi Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin aline, ashabına salat ve selam olsun. Evet değerli cemaatimiz, İmam Şafii'nin deyimiyle Kur'an'ın üçte birine denk düşen bu suresinde vakit kavramına dikkat çekilmektedir ve ona yemin edilmektedir. Yüce Allah'ın kullarına bahşettiği en değerli nimetlerden biri de zamandır. Biz insanlar için zaman oldukça önemlidir. Çünkü hepimiz belli bir yaşa geldikten sonra veya belli bir zamana geldikten sonra öleceğiz. Ölmeden önceki bu hayatımızda ne yaptıysak ahirette onun hesabını vereceğiz. Bu konuda Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Beş şey gelmeden önce beş şeyin kıymetini bilin. Ölüm gelmeden önce hayatın, hastalık gelmeden önce sağlığın, meşguliyet gelmeden önce boş vaktin, ihtiyarlık gelmeden önce gençliğin, fakirlik gelmeden önce zenginliğin. Peygamberimiz başka bir hadislerinde kıymeti iyi takdir edilemeyen iki nimetten birinin boş zaman olduğunu belirtmektedir. Çünkü insanoğlu boş zamanında daha çok dinlenmeyi, boş şeylerle uğraşmayı sever. Ancak sıkıntı anında, yoğunluk anında ise bunu telafi etmediği için boş zamanında sıkıntı çekebilmektedir.
Unutmayalım ki kaybedilen birçok şey telafi edilebilir. Servetler yeniden kazanılabilir. İnsan zamanla mal, mülk ve servet sahibi olabilir. Ama boşa geçen vakitlerin dışındaki harcadığı ömür sermayesini asla geri getiremez. Vakit nakittir. Vakitlerle yakutlar satın alınabilir ama yakutlarla vakitler satın alınamaz gibi atasözleri bu güzel, en güzel örnektir. Selefiden biri der ki, Asır suresinin manasını pazarda buz satan birinden öğrendim diyor. O şahıs sabahleyin pazara çıkar ve şöyle seslenirdi. Sermayesi eriyen bu adama acıyın. Sermayesi eriyen bu adama acıyın. Onun bu sözünü işitince işte insanın zararda ve ziyan içerisinde olmasının anlamı budur dedim. Çünkü dışarı çıktığı için bu ne olacak? Eriyecek, eriyecek, eriyecek. Bizim de hayatımız eriyor. Belki 20, belki 30, belki 50. Görüyoruz yani cemaatimiz, değerli müminler, hastalarımız, vefat edenlerimiz ve genç yaşta veya yaşlı fark etmiyor ölüm. Çünkü Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de ayet-i kerimesinde bize şöyle buyuruyor. Ne diyor? İkra kitabek, oku kitabını diyor. Ancak bizim ne yapmamız gerekir bu konuda? Kendi hayatımızdaki sıkıntılarımızı, yaşadığımız sıkıntılarımızı öğrenerek, bilerek günahlarımızda tövbe etmemiz gerekir. Bu yüzden ne yapmalı insan? Kıyamet gününde İkra kitabek kefa bi nefsik aleyke hasiba ayet-i kerimesini nazara alarak, dikkate alarak oku kitabını, nefis görücü olarak sana hesabın yeter nidasını ön önüne çıkarmalı ve bu ayeti kendimize şiar edinmeliyiz. Evet değerli cemaatimiz, mazi, hal, müstakbel her üçü de vakitle ilintili kavramlardır. Hiç şüphesiz her üçü de önemlidir. Bu nedenle insan maziyi düşünerek ibret almalı. Yaptığı hatalardan pişmanlık duyarak doğruyu bulmalı ve gençliğinin ne çabuk bittiğini hesap ederek kendine çeki düzen vermelidir. Evet, Mehmet Akif şairimiz şöyle buyuruyor. Geçen geçmiştir artık. Anı müstakbelse müphemdir. Hayatından nasibin bir su geçmek isteyen demdir derken, bir diğer şairse geçti mazi, çekme istikbale gam. Gün bugün, saat bu saat, dem bu dem ifadesini kullanmaktadır. Evet, değerli cemaatimiz, bir Allah dostu da şöyle söylemektedir. İnsanoğlunun vakti üç vakittir. Üç gündür. Dün geçmiştir artık. Yapacak bir şey yok. Elden bir şey gelmez.
Ondan sonraki gün andır. Yaşadığın gündür. O da sen karar verirsin. Öbürsü gün, yani yarın içinde ne yapmak gerekir? O da muammadır. Belki yarın, belki yarından da yakın bir ölüm gelecek bize. Onun için ne yapmak gerekir? İnsanoğlu geçmişten ibret almalı, hayatını her anında kendine çeki düzen vererek hayatını yaşamalıdır. Evet değerli müminler, Osmanlı Padişahı 2. Selim döneminde camiler aydınlatılıp minarelerde kandiller yakılarak kutlandığı için bu gecelere kandil geceleri denilmiştir. Bu gecelerden birisi Şaban ayının 15. gecesi olan bu gece, yani idrak ettiğimiz mübarek Berat kandilidir. Mübarek Berat, Sak gibi isimlerle anı gelinmiştir. Peygamber Efendimiz Şaban ayının yarısına denk gelen bu geceden Allah'a çok ibadet edilmesini, gündüzün oruç tutmasını tavsiye etmiş ve o gece güneş batınca Allahü Teala'nın dünyaya rahmetiyle tecelli ederek fecre kadar bağışlamak dileyen yok mu? Onu bağışlayayım. Rızık isteyen yok mu? Ona rızık vereyim. Belaya duçar olan yok mu? Ona afiyet vereyim buyurduğunu bizlere müjdelemiştir. Evet değerli cemaatimiz, Peygamber Efendimiz için Hazreti Ayşe validemiz şöyle buyuruyor. İşte böyle bir gecede uyanan Hazreti Ayşe, Resulullah yanında göremeyince dışarı çıkıp aramaya başlamış ve ona Baki mezarlığında başını gökyüzüne kaldırmış bir vaziyette bulmuştu. Peygamber Efendimiz Allah'ın rahmetinin bu gecede ne kadar geniş olduğunu anlatmak için Hazreti Ayşe'ye Şaban ayının yarısına denk gelen bu gece Allah dünya semasına iner, rahmetiyle tecelli eder ve Kelp kabilesinin koyunlarının kıllarından daha çok sayıda günahkarı bağışlar buyurmuştur. Evet değerli cemaatimiz, bu bize neyi gösterir? İnsanın her vakti önemlidir. Ancak bazı vakitlerde bu vakitleri çok iyi değerlendirmeliyiz. Ne yapmamız gerekir? Kur'an okumalıyız. Okumaya bilmiyorsak dinlemeliyiz. Namazlarımızı kılmalıyız. Kılmadığımız kaza namazlarımızı kılmalıyız. Bol bol tövbe istiğfar ederek bu geceyi uyanık bir şekilde geçirmeye çalışmalıyız. Bu gece için mahsus bir ibadet var mıdır diye soracak olursak ne yapmamız gerekir? Bu geceyi namaz kılmalıyız, Kur'an okumalıyız ve dua ederek geçirmeliyiz. Evet, gecenin ihyası nasıl olacak? Başka ibadetlerin dışında insan kendisi oturacak, tefekkür edecek, iç alemine dalacak. Geçmişini bir bir canlandırıp, yaptığı hatalardan ders çıkarıp o hatayı bir daha işlemeye azmın cezmin kast eyleyecek. Evet, ömür çok kısa.
Göz açıp kapayınca kadar buyuruyor. Her şey geçip gidiyor. Gidiyor yani. Onun için Peygamber Efendimiz bu konuda ne buyuruyor? Ya Rabbi, göz açıp kapayınca kadar beni nefsimle baş başa bırakma buyuruyor. Koskoca Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle buyuruyorken bize ne oluyor ki nefsimize, şeytana uyarak kötü şeyleri, günahlara dalabiliyoruz. Rabbimiz ayet-i kerimesinde şöyle buyuruyor. Tahrim suresi 8. ayet-i kerimede. Ey iman edenler! Allah'a içtenlikle tövbe edin. Umulur ki Rabbiniz sizin kötülüklerinizi örter. Peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem ve onunla birlikte iman edenleri utandırmayacağı günde Allahu Teala sizi içlerinden ırmaklar akan cennetlere sokar. Onların nurları önlerinden ve sağlarından aydınlatır. Gider. Ey Rabbimiz, nurumuzu bizim için tamamla, bizi bağışla. Çünkü senin her şey hakkıyla gücün yeter derler. Evet değerli cemaatimiz, bu ayet-i kerime bizim için oldukça önemlidir. Her gün artan günah yükünden kurtulmak için Allah'ın bizlere bahşettiği Berat gecesi lütfundan istifade edelim ve tövbe edelim. Çünkü uyanık bir kalple Allah'a dua eden ve bu uğurda kendisini adayan insan için inşallah cennet vardır. Rabbim gecemizi mübarek eylesin. Rabbim bizi imandan, Kur'an'dan ayırmasın. Rabbim bizi sevdiklerimize cennetle beraber eylesin. Rabbim hakkı bilip hakkı yaşamayı, batılı bilip batıldan kaçmayı bizlere nasip eylesin. Gecemiz mübarek olsun. Allah'a emanet olun. Hayırlı kandiller olsun.